otuz Ekim iki bin yirmi Cuma günü Ege Denizi'nin Seferihisar açıklarında meydana gelen altı nokta altı büyüklüğündeki deprem yalnızca çok katlı binaları taş ve moloz yığınına dönüştürmekle kalmamış, aynı zamanda masum insanlarımızı da hayatından koparmıştır. Depremin karanlık yüzü, kahredecek yönü bir kez daha varlığını göstermiştir. Bu kapsamda yüz on dört vatandaşımız hayatını kaybederken bin otuz beş vatandaşımız da yaralanmıştır. Üzüntümüzün tanımı ve tarifi yoktur. Depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza, Cenab-ı Allah'tan rahmet, tedavi altında bulunan vatandaşlarımıza ise acil şifa dileklerimi hasreten ve tekraren paylaşıyorum. Bu zor günlerin mutlaka el birliğiyle aşılacağına inanıyorum. Deprem sadece İzmir'i değil, manen ve gıyaben de olsa milletimizin tamamını çok olumsuz şekilde etkilemiştir. Elbette vicdanları kara, kanatmış, yürekleri burkmuştur. Aziz milletimiz asil bir dayanışma örneği göstermiştir. Soylu bir yardımlaşma seferberliği sergilemiştir. Dahası imrenilecek bir empati ve duygudaş, duygudaşlık hissiyatıyla afet bölgesine müşfik elini uzatmıştır. Devlet tüm imkanlarıyla depremden zarar gören vatandaşlarımızın yanında olmuş, yaraları sarmaya başlamıştır. Hakikaten insanüstü bir çalışmayla bütün ihtimalleri hesaplayan görüş derinliğiyle sahnelenen fedakarlık çalışmalarla enkazın kaldırılma süreci takdir toplamıştır. Mesela Ayda yavrumuz doksan bir saat sonra gün ışığına çıkarılmış, hepimizi sevince boğmuştur. Annesinin hayatı, hayata tutunamayarak vefatı ise bizleri çok üzmüştür. Onlarca beton yığınının altında bir güneş gibi doğan Elif kızımız umutlarımızı diri tutmuştur. Hayranlık ve hürmetle karşıladığımız devlet-millet kenetlenmesi depreme karşı en büyük silahımız, en güçlü mücadele vasıtamız olarak sivrilmiş, öne çıkmıştır.